Şey şeyi kapat. Koordinatlarını kapat da hile gelmesin.
Kapalı kapalı kapalı. Şu an açılmış olması gerekiyor. Bakalım mı beraber? Canlı. Evet, Mayındayız. Karpuz 5M.
Şeyi kapat.
Ama yayın biraz delaylı geliyor. Olur öyle şeyler. Ama şimdi mayındayım yapalım bir de.
Buraya adam çekeriz değil mi?
Aha.
Buraya pistonlu sistem yapayım mı?
Yapsana 2 dakika. Çıktı aşk olmadı.
Amına koyayım.
Musa. Ne yapıyorsun? Ne kadardan yapıyorsun? Kim bu? Derişet. <clears throat>
Buraya çok güzel bir şey yapacağım Nur.
Ne yapacağım? Hı.
Alışıyorum artık sonum keşke gitmeseydim.
Hayırlı mesaj. İki kişi izliyor. Biri benim zaten ama.
Üzüldüm lan sana. Üzüldüm lan fukara. Kanka bunları renk renk yapalım mı?
Bakın şu an şarkı açtım da sesimi bastırıyorum diye bakıyorum da.
Ya millet bunu nasıl şeyle yapıyor kanka?
Neyle?
Merak ettim şu an.
Ya okey, bastırmıyor, güzel. Ama biraz delaylı geliyor oyun. Ona yapacak bir şey yok. Aselyum'dan BM geldi.
Kar var mı ya spam? Kar alıp geliyorum. Ne ara BM geldi kanka?
Aselyum BM attı ama hala konuşmuyor. Yayın mı gitti?
Delay mı var acaba? İnşallah delay yoktur.
Var biraz.
Acüsel'de çok vardı o yüzden.
Şu an bende de var biraz. Biraz fazla gibi.
Porsche'nin rengiyle uyumlu Gucci. Rus kızlar seviniyor sanki Putin'in. Sizin rapler tıraş ve hepsi kopi. Kimseye değeri vermeyin kederinden. E, E, kelle paça beni eti robot. E, E.
<clears throat> Oğlum çok delay var ya. 14 geldi amına koyayım. 22.
Altında Volkswagen GT, E. Herkesi getirdim göte, E. Tertemiz BP. Selamlar Esentepe. Kolumda ikişer parti. Agalarla yap bir parti.
Yap bir parti.
Benim haterlarım anti. Onlar da dinliyor harbi. O diyor ki bana anladın mı? Canım ben anladım seni. Az önce yanladın mı? Canım ben tavlarım seni. O diyor ki bana anladın mı? Canım ben anladım seni. Az önce yanladın mı? Canım ben tavlarım seni.
Yaptım.
Ne yaptın? Helal olsun sana.
Tutuklu kalmışım nakışa benzeyen mühürlü gözlerinde. Enişti şarkılarla bir rüyaya dalmışım. Nafile avunamam ki hiçbir sazın bam teliyle.
5 kişi izliyor.
Unutamam ki her nefes bu kalbe adını yazmışım. Gittiğinde korkular hafızamda yer etmiş ve yokluğunda
Uykum geldi.
İsim ver de ben de gireyim arkadan.
her bir duygu kursağımda birikmiş. Akreple yelkovanı hayalinle yürüttüm. Ben içimdeki seni özleminle daha da büyüttüm. Dalınca maziye bir sen kalırsın özümde. Güzel yüzün ve hoş seda.
Hayır.
Bakınca hep yarım bu son değil bu ayrılık. Yakışmamış bu boş veda. Her güne Ve şimdi dört duvar adınla sarhoşum ve her satırda çağlayan bu kalp. Bir deli şair. Gel etme sevdiğim bu hasret bize tuzak. Dudaklarından ayrı her mesafe bana uzak. Bir gelsen, bir görsen sersefil halimi.
Bir görsen.
Her yerde hüzün var, hayalin yetmiyor. Bu başka, bu başka, hiçbir söz yetmiyor. Bu dünyayı verseler bir çift göz yetmiyor. Bir gelsen. Umuda yolculuk bu gözlerinde beklemek ve depresif düşünceler sol yanımdan akın eder. Kimselerde huzur yok sanki başka memleket. Sokaklarında, caddelerde sürekli bir kara haber. Dostlarım da sarmıyor, dillerinde çelişki. Onların da aşk dediği tek gecelik ilişki. Neslimiz mi tükenmiş bak hiçbir çare bulamadım ve kalmamış bir insanoğlu, ben bu devre uyamadım. Dalınca maziye bir sen kalırsın özümde. Güzel yüzün ve hoş seda. Geçmişe Bakınca hep yarım bu son değil bu ayrılık.
Hayır.
Yakışmamış bu boş veda. Her güne Ve şimdi dört duvar adınla sarhoşum ve her satırda çağlayan bu kalp. Bir deli şair. Gel etme sevdiğim bu hasret bize tuzak. Dudaklarından ayrı her mesafe bana uzak. Bir gelsen, bir görsen sersefil halimi. Her yerde hüzün var, hayalin yetmiyor. Bu başka, bu başka, hiçbir söz yetmiyor. Bu dünyayı verseler bir çift göz yetmiyor. Bir gelsen.
4 kişi izliyor.
Bir gelsen, bir görsen sersefil halimi.
Bir görsen.
Her yerde hüzün var, hayalin yetmiyor. Bu başka, bu başka, hiçbir söz yetmiyor.
Göz yetmiyor.
Bu dünyayı verseler bir çift göz yetmiyor.
Ben niye ver atmıyorum ki?
Bir gelsen.
Ben hala ver atmadım mesela bak.
X.
Kalkmaz bir Allah. Vurmasaydın keşke.
Bir tenes de açmış.
Söyle. İsteyelim. Devam.
Bozuluyor.
<laughs> Bozuluyor. Yapma. Geldi.
İki takılalım bela. Dedim neden olmasın ki fena. İki takıldık fena. Geldi buldu bizi bela. Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya Rab. Hep dolu gezdim mahallemde sorma. Geçecek bir gün elbet bu yaşlar. Sen bize sabır ver Allah. Hepsinin abisi mafya. Geçeriz bir gün elbet bu candan. Vallahi taş taş üstünde kalmaz. Seni yerler yerler parlar.
Kanka camları sen pek kullansana.
Ha? Ama öyle pek varsa atsana bana DM'den.
Camları gözüktürmeyen pek. Bende yok işte.
Bulursan.
Espekter var ya.
Hı hı.
O öyle kullanıyor. Ben onun yayını izle.
Ha.
Bir de gökyüzü falan da çek. Daha güzel.
Gökyüzü bende de açık da yok ki.
Cool. Ben açmayayım kanka gökyüzü, çok garip şeyler var.
Hı hı. Nasıl mafya? Bu kadar boş ilerleyek şu anda. Nerede o VF'yi bulun bana ya. Onunla girelim. Eğlenceli çocuk. Ay. 3, 4, 5.
Şarkı açık mı?
Açık. Açtım.
Zorfa'ya reklam yaptır istiyorsan.
Yapıyor yapıyor.
O Zorfa zaten bizimle önceden ya.
Yapıyor ya çocuk sürekli görüyorum ben.
Canım en çok bana lazım. Mahkeme var, dün tatildeydim.
Evet.
Bize de var mı diyor.
Natron. Natron. Benim acil bir 10 dakika, bir 15-20 dakika bir işim çıktı kanka. Şu Zorpa'ya falan parayı atarsın. Kanka.